Ekşi Mayalı Sohbetler'de bu hafta pandemi ile birlikte hayatımızda daha fazla yer edinen ve nasıl olmalı sorusunun hala belirsizliğini koruduğu uzaktan eğitimi, uygulamadan yansımalarıyla konuşacağız ve gelecek için bir projeksiyon yapmaya çalışacağız. Nasıl olmalı sorusuna hem çevrim içi öğretim ortamının özellikleri hem de öğrenci-öğretmen etkileşimi açısından cevap arayacağız. Projeksiyonumuzu hızla gelişen teknolojinin önümüze koyduğu yeni dünya tasarımını da gözeterek geliştireceğiz. Konuğumuz ODTÜ Geliştirme Vakfı Okulları Sosyal Bilimler Koordinatörü Ebru Pınar. Uygulamadan yansımalarıyla çevrimiçi eğitim süreçleri ve bir gelecek projeksiyonu konulu Ekşi Mayalı Sohbetler canlı yayını üç Eylül Perşembe günü saat yirmi birde Ekşi Maya T V YouTube kanalında. Bekleriz.